Peki. Burada 12. sorumuzdayız artık. Şekilde bunlar paralel. Şu 3 tane AD eşittir 5 tane ED demiş. Bu tür şeyde de oturtturmak biraz zor oluyor. Şimdi mantıkta şu olsun. Bu tür şöyle şöyle bir eşitlik çıkarsa istediği gibi versin. Bakın şu anlatacağım yöntemle hepsini yapabileceğinize inanıyorum. Şimdi burada ben eşitliği sağlayabilmem için nasıl bir denge yaparım? Şimdi 3 var, burada 5 var. Çarpma durumunda ben AD'ye 5K dersem ED'ye de 3K dersem 15K 15K eşit olacak mı? Olacak. Ha, şimdi AD'nin uzunluğu 5K, AD'ye 5K dedim. Burası 5K iken ED'nin uzunluğu 3K. Burası 3K. Buranın tamam 5K. Buraya 2K kalır değil mi? Bu şekilde. Bunları kurduk. Güzel. AB kaç santimetredir diyor. Şurayı soruyor bize. Şimdi bu tür sorularda da bir üçgen yok. Üçgen oluşmamış ama biz üçgen oluşturalım. Nasıl oluşturacağız? Şuraya bir paralel çektim. Buraya paralel çekmemle birlikte burası 5 ise burası 5 olacaktır. Burası tamam 8'di. Burası ne kaldı? 3 kaldı. Burası yine aynı şekilde 5 olmaya devam edecek. Bunların hepsi bu şekilde 5, 5, 5. Şimdi 3K ise tabii ki paralel kenarın karşı kenarı birbirine eşit olduğu için 3K. Burası da 2K. Şimdi artık oranımıza bakalım. Şimdi şuraya X diyorum. Bakın sadece şuraya A, B, C, D, E, F, D demiş. K diyelim ya. Şuraya KB uzunluğunu bulmaya çalışacağız. Oranlayalım hemen. Neydi? Bunlar tabii ki paralel olduğu için bunu da şu şekilde uygulayabilirim bu kurallarımı. Benzerlik kurallarımı açı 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 kural olduğu için. 3K bölü tamamı 5K eşittir 3 bölü X. Buradan bunlar giderse 3, 3, X eşittir 5 olarak rahatlıkla bulunmuş oldu. Burası 5. Geriye kalan AK da 5'te. O zaman 5, 5 daha ne yapacak? 10 yapacak. AB'nin uzunluğu diyoruz ve 12. sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olur.